Şimdi önce bu kısımlardan hem budama yapacağım, hem çelik alacağım, hem de onları nasıl köklendireceğimi size göstereceğim. Biberiyeyi budarken ay takvimi önemli. Ay takvimine dikkat ediyorum ben. Onun dışında uzama döneminde olması önemli. Onu zaten hemen fark edersiniz. Üstünde bu yeni, taze, bükülebilir, odunsu olmayan kısım olması lazım. Bakın bu kısım bükülebilir şekilde hala tazecik, daha yeni uzamış. Alt kısmı odunsu, bakın. Bükemiyorum. Buradan bir çelik aldığımda tüyle, e, <laughs> tüylenme diyorum. Köklenme, köklenme ihtimali daha yüksek olacak. Onun için şimdi budamasını yaparken aynı zamanda çelik de alacağım. Biberiyede ben buna dikkat ediyorum. Budama yaparken aynı zamanda çelikleyeceğim kısımları da seçiyorum. Ve çoğaltmış oluyorum biberiyemi. Elimde böyle bir kavanozum var. Şimdi önce kavanozu belli bir yerine kadar suyla doldurdum. Ağzına kadar olmasına gerek yok. Yaprakları ıslatmayacağım. Amacım budama yaparken kestiğim kısımların kurumadan önce suya değmiş olması. Böyle bir budama makası kullanabilirsiniz ama budama makası kullanmıyorum ben böyle küçük işlerde bileğimi zorladığı için. Normal bir makasla, keskin bir makasla şimdi budamasını gerçekleştireceğim. Ucunda hala yaşam olanlar bizim için önemli ama aynı zamanda altında odunsuluk da olması lazım kök salması için. Az sonra onlara nasıl muamele ettiğimi de göstereceğim size. Bunu çok fazla derleyip toparlamıyorum ben bu biberiyenin böyle, çünkü vahşi görünüşünü çok seviyorum. O yüzden budarken mümkün olan e, vahşiliğini kaybetmeden ufak ufak kenarlarını toparlamaya çalışıyorum ki e, çok fazla yanından geçerken falan sürtülmesin. Ama bu vahşi yayılışı benim çok hoşuma gidiyor bu biberiye. O yüzden tam olarak böyle bir e, top formu vermek istemiyorum.
Daha önce bahsetmiştim size, çok defa e, biberiyeyi ve e, diğer aromatikleri çelikle çoğalttım ve e, çelikle tutma oranı özellikle ay takvimine ve e, budama zamanlarına dikkat ederseniz gerçekten yüksek oluyor. O yüzden eğer böyle bitkileri bahçenizde barındırma fikriniz varsa çelikleme yapmayı e, deneyerek yavaş yavaş alışkanlık haline getirip, böyle el alışkanlığı <laughs> haline getirip hemen gördüğünüz yerde pıt pıt çelik alma alışkanlığı kazanmanızı öneririm. Sonuçta birkaç dal eğer büyük çalılara dönüşecekse aldığınız dalların kimseye zararı olmayacaktır. Usulüne uygun alıp ana bitkiye zarar vermediğiniz sürece. Çeliklerimi aldım. Dipleri ıslak, fark ettiyseniz şu kavanozun içerisine koymuştum. Şimdi diplerini ayıklayacağım. Çelik olmaya tam olarak uygun olanlarını da tekrar kavanoza alacağım. Ayıkladığım kısımlarını da baharat olarak kullanacağım. Biberiyem de şöyle görünüyor şu an. O üstündeki kısımları biraz daha kısalttım. Yanlardaki kısımları böyle yanından geçerken sürttüğümüz kısımları aldım. Oldukça güzel bir formda, hala yabani halinde duruyor. Dallarını soyuyorum. Canlılığın başladığı noktaya kadar bu alttaki yaprakları buraya ayırıyorum. Sonra da kavanozun içine koyuyorum kurumayacağı şekilde. Ya, tek tek bunları yapmaya devam ediyorum. Çok güzel kokuyor. İnanılmaz güzel kokuyor gerçekten. Sonra bunları suyla birlikte direkt güneş almayan ama karanlık olmayan bir noktada bekleteceğim. Birkaç hafta sonunda zaten canlı olanlar kendilerini belli edecektir. Sonra da köklenecekler yavaş yavaş.
Eğer diplerinin kuruduğunu hissederseniz koymadan önce tekrar bir kez daha kesebilirsiniz. Ben daha önce bekletmeden ıslattığım için şu an herhangi bir kuruluk yok. Dipleri hala ıslak. Zaten bir kök biberiye büyüdükçe büyüdükçe yeterli oluyor normalde bir ailenin baharat ihtiyacı için. Ekstra çayını yapıyorsanız, tütsüsünü yapıyorsanız falan bu kurumuş olanlar da gerçekten işe yarıyorlar. Çok ekstra bir bakım istemiyor. İsterseniz budama yapabilirsiniz, istemezseniz ona da gerek duymuyor. Biberiye sevdiğim e, bahçemde olmazsa eksikliğini hissedeceğim şeylerden bir tanesi. Ne kadar çok o kadar iyi. Arılar seviyor, kuşlar seviyor, kediler kokusunu seviyor. Gelip gelip dibinde yatıyorlar. O yüzden biberiye bizim için kıymetli. Bunlar da tabii ne kadarı köklenir, ne kadarı köklenmez belli değil. Ama zaten budama yapacaksanız, baharat olarak kullanıyorsanız özellikle denemekte fayda var her zaman. Sonuçta sopa diye atacağınıza bir yere saplamak daha iyi. Yeşerirse dünya biraz daha yeşil, yeşil ve daha temiz bir yer olmuş olur sayenizde. Bir parça daha güzel kokmuş olur. Bir parça daha iyi hissettiren bir gezegene dönüşür. Fena mı? Bakın şimdi size şurada soyarken göstereyim bunu. Yapraklarını çıkartırken. Net görünüyordur umarım. Şimdi bu yaprakları çıkarttığımız yaprakların bu birleşim noktalarında sapla notlar var. O notlar uygun ortamı bulduklarında yaprağa dönüşüyorlar. Uygun ortamı bulduklarında köke dönüşüyorlar. Kökler çıkartıyorlar bünyelerinden bu yaprak birleşim noktaları. O yüzden onları açıkta bırakıp suya koyduğumuzda oralardan beklentimiz şu kısımlar. Bunlardan beklentimiz küçük kökler çıkartmaları. O birleşim noktalarından çıkacak kökler neredeyse bitti ayıklama işi. Şimdi bunları dediğim gibi boylarına göre ayıklayıp sonra yapraklarına su değmeyecek, mümkün olduğunca kökleri ıslak kalacak şekilde kavanozlayacağım. Ayrı ayrı ya da bardaklara neyiniz varsa elinizde onlar da yeşillendirebilirsiniz. Bunlar da Bunlar da güzelce kuruyacaklar ve çok güzel baharatlara ve tütsülere dönüşecekler. Nerede nasıl kurutacağımı da bunu sizinle paylaşırım eğer fırsat bulursam ya da bu videonun önüne arkasına bir yerine eklemeye çalışırım. Nasıl kurutacağımı bu e, biberiyelerimi.
Bunlar köklendikten sonra mümkün olduğunca güçlü kökler çıkartmalarını bekleyeceğim. Ama çok fazla suyun içinde kalmamaları lazım. Sonrasında da toprağa adapte olabilmeleri için yine gölgede yumuşak ve oldukça geçirgen bir e, toprakla boğmadan köklerini yumuşak bir şekilde geçiş yapabilmeleri için ve sürekli nemli kalan bir toprakla onları hayata adapte edeceğim. Bahsettiğim gibi daha önceki çalışmalarım, ben hepsini zaten günlük olarak kaydediyorum videolarım ama arşivde bulamayabilirim. Bulursam hepsini eklerim ve onları da nasıl yaptığımı görürsünüz.
Bu biberiyelerin köklendirme videosunu daha önce <laughs> kaydetmiştim ama bir türlü e, paylaşma fırsatım olmadı. Onlar da o arada artık gerçekten kocaman bitkilere dönüştüler. Yeni yerlerine gitme zamanları geldi. Beş kök. Çok sevimli biberiyem var burada. Şimdi onları yerlerine paylaştıracağım. Burası bir polinatör cazibe merkezine <laughs> dönüşecek. Daha önce bahsetmiştim. Bunlar da gönüllüler. İki tanesi buraya gelecek. İki küçük olan. Diğerlerinin yerleri başka. Şimdi açacağım. Aynı zamanda da köklenme durumlarını size göstereceğim. Bunlar için yaptığım şey çok basitti. Sadece uygun bir şekilde çeliklerini aldım. Tabii ki uygun tarihte hem ay takvimini hem de doğanın hem de doğanın döngüsünü hesaba katarak e, çelik alıp sonrasında uygun bir zamanda bunları toprağa sapladım ve unuttum. Bu kadar. Sadece arada suladım. Tam direkt güneş almayan bir yerde yaklaşık üç dört ay kaldılar. Aydınlık ama direkt güneş almayan bir yerde. Ve artık gerçekten e, normal biberiye bitkisine dönüştüler. Hatta e, budanmaları bile biraz gecikti. Hayat. <laughs> Araya hayat girince her şey olur. Şimdi onların artık yerlerine gitme zamanı. Ben bunları Ekim sonunda çeliklemiştim. O zamandan bu zamana çok güzel kök de geliştirmişler. Hatta biraz kök sarmış bile artık. Dediğim gibi onların yerlerine gitme zamanı biraz geçti. Kökleri gayet sağlıklı. Şimdi kökleri biraz açacağım. Sonra onları birbirinden ayıracağım ve yerlerine ekeceğim. Sonra da güzel bir budama onları bekliyor. Boyunu size şöyle elimde göstereyim. Yaklaşık herhalde bir yirmi santim kadar var. Şimdi yeni yerine gidecek. Burası sebze yatağının köşesi. Biliyorsunuz biz herhangi bir kazma, belleme vesaire yapmamaya çalışıyoruz. Toprağı rahatsız etmeden. Şimdi elimle fidenin girebileceği kadar bir alan açtım. Yerleştirdim.
Fidemi yerine koydum. Güzel bir biberiye fidesi yerini bulmuş oldu. Şimdi sulayacağım. Çok küçük bir budama yapacağım. Biraz onun büyümesini cesaretlendirmek için yine ay takvimine göre bugün hem fidemi aktarmak hem de budamamı yapmak için uygun günlerden bir tanesi. Şanslı bir fide. Umarım şanslı bir şekilde yuvasında yaşamaya devam eder.